Cem Yılmaz. İyi akşamlar Cem.
Buona noche Acun.
Nasılsın? İyi misin?
Boa noche Carlos.
<laughs>
Boa noite.
Todos nós de Fenerbahçe gostamos muito de você.
Bütün Fenerbahçe takımı burada şu anda. Ve başkanımız burada, as başkanlarımız burada.
Çok mutluyuz.
Neler söyleyeceksin sen bu önemli gecede?
Türk futbolunun en önemli isimleriyle burada yarışıyor olmanız size heyecan veriyor olsa gerek.
Evet.
Duygularıma tercüman bulamıyorum. Ama Allah'tan orada var yani.
Peki. Ben şimdi biraz takımdan bahsetmek istiyorum sana. Bütün futbolcular burada. Hani mesaj yollamak istediğin
Takımı tanıyorum.
bir futbolcu var mı? Hepsi seni dinliyor.
Fenerbahçe olsa gerek.
Evet.
Ben Carlos'a bir iki tane soru hazırladım. Hemen onu sormak istiyorum.
Tabii ki.
Carlos, você gosta mais do David ou você gosta de mim?
Eu gosto mais de você.
Seni daha fazla seviyorum.
<laughs>
Grande. Grande.
Evet.
Acun ben David'le çok şakalaştınız ve 500 bin açtı.
Evet.
Benim de biliyorsun yakınlarım hep büyük açıyordu ama ben bu deminki hayal kırıklığını bir neşeye dönüştürmek istiyorum. Benim de yanımda bir kutum var.
<laughs> Evet. Görüyorum.
Kaşa. Carlos. Kaşa.
Caixa.
Kaşa. Kaşa. Ama yani Rio aksanı mı Sao Paulo aksanı mı?
Acento do Rio ou acento do São Paulo?
Não, primeiro, então fala para ele falar primeiro do Rio, que é mais difícil.
Ya.
İlk başta Rio'nunkini söyleyelim, daha zor.
Sao Paulo. Grande, pequeno. Pequeno, pequeno, grande.
Pequeno.
Pequeno, pequeno.
Isso, isso.
Bakalım bu aramızdaki konuşmayı, Carlos'la aramızdaki konuşmayı izleyenler için Türkçe'ye çevirmek istiyorum Acun.
Tabii ki. <laughs> Tabii ki. Seviniriz.
Carlos bana bakışlarıyla büyük mü hissediyorsun, küçük mü dedi.
Seu olhar, falou grande ou pequeno?
Pequeno küçük, pequeno küçük, grande büyük.
Pequeno significa pequeno, grande significa grande.
Mühürün bilmiyorum yani nasıl dendiğini.
Evet.
Boa noite Volkan. Onu unuttum. Volkan da biliyordur herhalde, değil mi?
Hadi bakalım. Yani Guiza'dan dolayı biliyordur diye.
Zaten Guiza ile Volkan neredeyse yan yana oturuyorlar.
Evet, izledim televizyonda. Evvelsi gün.
Peki. Guiza'ya da bir şeyler söylemek ister misin?
Tabii ki de hangi dilde?
Falou coisa pro Guiza também.
<laughs> İspanyolca olabilir mesela.
Ele perguntou que língua?
Que está pasando aquí? Guiza, we love you. Şimdi inşallah küçük açarım.
İnşallah.
Açıyorum.
Tamam, hazırız. 12'den geri sayalım bari. 12.
Ulan büyük açtım galiba.
Başkanımıza bir mesaj mı veriyorsun?
Elbette. Başkanımız için aslında bu küçük açtım sayılır yani.
Nossa, esse é um número pequeno para o presidente. Ele quer muito mais.
Saygılarımı sunuyorum bütün yöneticilerimize, bütün teknik ekibe. Gerçekten heyecanlı bir lig oluyor tabii ki de ama bizim hedeflerimiz büyük. O nedenle beklentilerimiz yüksek. Bize kimse kızmasın, darılmasın. Biz Fenerbahçeliyiz. Çok saygılar sunuyorum. Herkese çok teşekkür ederim. Beni de konuk ettiğiniz için.
Biz de sana çok teşekkür ediyoruz. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol.
Sağ olun.